Evet arkadaşlar, bir başka örnek soru. En son çözmüş olduğumuz örnekten aslında bir farkı yok. Gördüğünüz gibi kondansatörler eğer devre dışı bırakılırsa DC analiz yapıyoruz. Daha önceki çözmüş olduğumuz sorunun benzeri. Şurada iki tane direnç kondansatörün açık devre yapılmasıyla birlikte birbirine seri hale geldiğini görüyoruz. Yine şuradan geçen akımımız IE, buradan giren akımımız IC, şuradan gelen akımımızsa nedir arkadaşlar? IB akımı. Dolayısıyla aslında şuradan gelen akım yukarıdan aşağı şu RC direnci üzerinden geçen akımımız emitör akımı olduğunu görebiliyorsunuz. Eğer bu soruda soruya emitör akımını yaklaşık eşit kolektör akımı kabul ederek başlayacak olursak, çözümümüzü ona göre yapacak olursak ne elde ettiğimize bir bakalım. Giriş tarafından artı 18 voltluk şurada bir kaynağımız var. DC bir kaynağımız var arkadaşlar. DC kaynağımızı şu şekilde burada gösterebiliriz. 18 volt. Giriş gözünden şu şekilde bir akım dolaştırıyoruz. Toprağa inen bir akımımız var. Eğer uygularsak giriş gözünde IB akımı VCC eksi VBE bölü RB artı beta RC artı RE olacaktır. Yani şurası emitör direnci olmak üzere RF1 artı RF2 direncine RB direnci dersem ifadeyi yerine koyup hesapladığımızda IB akımının 35.5 mikroamper, kolektör akımının ise 2.66 miliamper olduğunu buradan görebiliyoruz. Eğer isterseniz şu ifadeyi kullanabilirsiniz. Yok, ben daha net, daha kesin sonuçlar elde etmek istiyorum derseniz ne yapabilirsiniz? Eğer istiyorsanız bu şekilde IE eşittir 1 artı 75 çarpı IB diyerek daha kesin işlemler de yapabilirsiniz. Şu an için çözümümüzde şu durumun var olduğunu düşünerek işlem yapıyoruz. Çıkış gözünde akım dolaştırdığımızda bu sefer neyi bulacağız arkadaşlar? Soruda bizden istenen şey neydi? Kolektör gerilimi. Kolektör gerilimi neresi? Orayı bir belirleyelim. Kolektör gerilimi. Transistörümüzün kolektör ucu burası. Dolayısıyla buradaki gerilimi bulmak istiyoruz. Buradaki gerilim nedir? Soru bu. Çıkış gözünde kolektör gerilimi için Kirchhoff gerilim kanunu uygularsak VC eşittir VCC eksi I üssü C çarpı RC Bu da yaklaşık eşit VCC eksi IC çarpı RC dedik. Aslında I üssü dediğimiz şey ne arkadaşlar? Bu devre için konuşacak olursak aslında I üssü, I üssü, I, E. Ama biz bu soruda bu varsayımı, bu eşitlik ifadesini, yaklaşık eşitlik ifadesini dikkate aldık. Dolayısıyla VC gerilimini de 9.22 volt olarak buluyoruz. Emetör izleyici devresi. Arkadaşlar DC çıkış emetör direnci üzerinden emetör ucundan alınmış. Dolayısıyla emetör izleyici devre yapısı diye adlandırılan bir devre tipi. Tabi DC analiz yaparken kondansatörleri devreden çıkarttık. Şurada eksi VEE gerilimi var. Onu bu şekilde açık bir şekilde çizerek gösterebiliriz. Bu devrenin analizini yaparken de yine giriş gözü ve çıkış gözü durumlarını dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu sefer kolektör ucu toprağa bağlanmış, sıfır potansiyele bağlanmış. Emetör ucuna bir gerilim, negatif bir gerilim bağlanmış ve baz tarafına baktığımızda herhangi bir gerilim kaynağının bulunmadığını görüyoruz. Girişten Kirchhoff gerilim kanunu uygulanırsa eksi IB, eksi VBE, eksi IE çarpı RE artı VEE eşittir sıfırdan. Eğer bilinmeyen değer olarak bakarsak IB var. IB'nin 1 artı beta kadar katı olan IE var. Dolayısıyla bilinmeyen IB'yi çekmek için ifadeyi düzenler ve IB ifadesini VEE eksi VBE bölü RB artı 1 artı beta RE olarak türetebiliriz. IB belli ise biz bu devredeki kolektör akımı IC'nin bunun beta kadar katı olduğunu, yine bu devredeki emetör akımının 1 artı beta kadar katı olduğunu bildiğimiz için devredeki tüm kollardan geçen akımları da bulmuş oluyoruz. Bizden başka istenebilecek şey nedir diye baktığımızda VCE gerilimi istenebilir. VCE gerilimi için de bu sefer çıkış gözünden Kirchhoff gerilim kanunu uygulanırsa eksi VCE eksi IE çarpı RE artı VEE eşittir 0 ifadesinden ne yapılabilir? Buradan çekilebilir. Çektiğimiz zaman da isterseniz şöyle yazalım. VCE eşittir VEE eksi IE çarpı RE olacaktır diyebiliriz. Bununla ilgili sayısal örnek yapalım. Bakıyoruz, sayısal değerlerimiz verilmiş durumda. Yine kondansatörleri devre dışı bıraktığımızda IB akımını 20 eksi 0.7 bölü 240K, artı 91 çarpı 2K şeklinde ifadeyi türetiyoruz. Giriş tarafından IB'nin 45.73 mikroamper olduğu, IC ve IE'nin de yine buradan hesaplanabileceğini biliyoruz. Çıkış gözünden eğer VCE'yi hesaplamamız gerekirse de VCE eşittir 20 eksi 20 eksi ne diyeceğiz arkadaşlar? 8.32 volt, o da 11.68 volt olduğunu görüyoruz. Tamamen sayısal bir örnek, sayısal bir egzersiz babından yapılan bu tür çözümler arkadaşlar, işlem hatanızı minimize etmek için oldukça faydalı olacaktır. Bu işlemleri teker teker kendi başınıza türetip hesaplamayı da kendinize ait hesap makinenizle hesaplamak suretiyle işlem hatalarınızı azaltmakta yarar var. Başka devre tipi ortak bazlı devre. Gördüğünüz üzere baz ucu toprağa bağlanmış, referans noktasına bağlanmış. Devre tipi biraz böyle alışkın olmadığınız bir görünüşe sahip. Bu devrenin giriş gözü ve çıkış gözü yine incelenebilir. Giriş tarafı gördüğünüz gibi baz emetör gerilimi. Baz emetör gerilimi. Burası baz, burası emetör. Dolayısıyla burada biliyoruz ki 0.7 voltluk polaritesi de bu şekilde olan bir gerilim tutuluyor. Burada işte artı ucu toprağa bağlanmış, eksi ucu RE direncinin alt tarafına bağlanmış bir VE DC kaynağımız, bir DC kaynağımız var. Buradan Kirchhoff gerilim kanunu uygulanırsa buradan bulacağımız akım emetör akımı. Çünkü şu RE direnci üzerinden geçen akım emetör akımı olacağı için I eşittir VEE eksi VBE bölü RE olarak bulunacaktır. IE'nin bulunması beta verilirse eğer IB'nin ve IC'nin de bulunması anlamına geliyor. Dolayısıyla akımların hepsini halletmiş durumdayız. Gelelim kolektör emetör gerilimi için. Bu sefer devre çevresinde bir Kirchhoff gerilim kanunu uygulayacağız. Eksi VEE artı IE çarpı RE artı VCE artı IC çarpı RC eksi VCC eşittir 0. Tamamen Kirchhoff geriliminin uygulanmasını gerçekleştirdik. Yani burada gerilimlerin yönlerine dikkat ederek, polaritelerine dikkat ederek cebirsel toplamını sıfıra eşitliyoruz. Eğer ki E yaklaşık eşit IC yazılırsa ifade en basit haliyle VC eşittir VEE artı VCC eksi IE çarpı RC artı RE şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Türetimleri yaptıktan sonra yine alışa geldiğiniz üzere hemen sayısal örneklerle de bunu ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Çıkış gözünde eğer ki mesela VCB gerilimi sorulmuşsa bu sefer çıkış gözünde bir Kirchhoff uygulamak gerekebilir. Buradan da dikkat ederseniz VCB eşittir VCC eksi IC çarpı RC olduğu görülüyor. Sayısal bir uygulama, az önce türetmiş olduğumuz ifadeler kullanılarak IE'nin 2.75 mA, IB'nin 45.08 mikroamper olduğunu görüyoruz. VCE geriliminin de bu devrede 4.1 volt olduğunu hesaplayabilirsiniz. Eğer yine VCB sorulursa, kolektör baz gerilimi sorulursa da en son slaytta türetmiş olduğumuz ifadede değerler yerine konulmak suretiyle VCB geriliminin 3.51 volt olduğunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Buradan görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir örnek soruyla devam ediyoruz. Devremiz verilmiş. Q noktasını bulmamız isteniyor A şıkkında. Q noktası bildiğiniz gibi arkadaşlar VCE gerilimi ile IC akımının bulunmasından ibaretti değil mi? Hatırlıyorsunuz. Yani şurası aslında bizim Q noktası. B şıkkında baz, kolektör, emitör gerilimlerini bulmamız istenmiş. Yine baz kolektör arası geriliminde bulunması gerekiyor. Analize başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle bildiğiniz gibi baz akımını IB'yi bularak başlıyoruz. Kondansatörlerin DC analizde kullanılmadığını, açık devre yapıldığını biliyorsunuz. Dolayısıyla eğer topraktan toprağa bir akım döngüsü düşünürseniz IB akımının gördüğünüz gibi VCC gerilimi eksi VBE gerilimi. Şurada bildiğiniz üzere VBE gerilimimiz var. 0.7 volt şeklinde bir VBE gerilimimizin bulunduğunu hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla 20 eksi 0.7 volt bölü Kirchhoff gerilim kanunu uyguluyoruz giriş tarafından. 680 kilo ohm üzerinden geçen akım nedir arkadaşlar? IB akımı. Dolayısıyla şurada da bir 4.7 kilo ohmluk direncimiz var. Ama üzerinden geçen akım beta çarpı IB. Yani beta'da 120 olarak verildiği için IB akımımız 19.3 volt bölü 1.244 megaohm ve ne buluyoruz? 15.51 mikroamper olarak IB akımını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. IB akımımız bu. IC akımı beta IB, yani 120 çarpı az önce bulmuş olduğumuz IB akımının değeri. O da 1.86 miliamper olarak elde ediliyor. Şimdi ICQ akımını bulmuş olduk. Bildiğiniz üzere Q noktası VCE, Q ve ICQ'dan oluşmaktaydı. Şu an ICQ akım değerini bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? VCE gerilimini bulmamız gerekiyor. VCE gerilimini bulmak için bu sefer çıkış gözünden bir akım dolaştıracağız. Çıkış gözünden akım dolaştırırken sürekli olarak kullanacağımız, unutmamamız gereken şurada kolektör emitör arasında bir gerilim değerimiz olduğunu biliyoruz. VCE gerilimi. Bu VCE gerilimini çıkış gözünden çekersek artık sıfırdan ne yapmıyorum? Kirchhoff gerilim kanunu ifadelerini yazmaya gerek duymuyorum. Çünkü buna benzer denklemi daha önce yazmıştık. Dolayısıyla VCEQ değeri de VCC eksi IC çarpı RC olacaktır. Çünkü emitörde gördüğünüz gibi bir direnç yok. Düzenlersek, sayısal ifadeleri yerine koyarsak VCEQ gerilim değerinde 11.26 volt olarak hesaplamış olduk. Dolayısıyla A şıkkı, sorunun A şıkkını ne yapmış olduk? Cevabını vermiş oluyoruz. Gelelim B şıkkına. B şıkkında baz gerilimi sorulmuş. Baz ucunu hatırlarsanız bu devrede burası baz ucu. Dolayısıyla ben buradaki gerilime VB diyeceğim. Kolektör ucumuz neresidir? Burası da bizim bu devredeki kolektör ucumuz. Dolayısıyla buradaki gerilime de VC gerilimi diyebilirim. Emitör ucumuz burası. Dolayısıyla VE gerilimini istemiş bizden. Son olarak da baz kolektör arası, yani bazdan kolektör arasındaki potansiyel farkını hesaplamamız isteniyor. Baz ucundaki gerilime bakacak olursak arkadaşlar, baz ucunda burada ne var? 0 var değil mi? Emitör ucunda kaç volt var? Aslında ilk önce ona bakalım. Emitör gerilimimizin 0 volt olduğunu görüyoruz. Eğer emitörde 0 volt varsa arkadaşlar, baza geldiğimizde eksiden artıya bir yükselme, potansiyelde bir yükselme söz konusu. Ne kadarlık bir yükselme var? Emitörden baz noktasına geldiğimizde gördüğünüz gibi 0.7 volt potansiyeline ulaşmış oluyoruz. Kolektör ucundaki gerilim bu devrede emitörde herhangi bir direnç olmadığı için, sıfır potansiyel noktasına emitör ucu bağlı olduğu için kolektör emitör gerilimi kolektör gerilimine eşit olacaktır. Dolayısıyla kolektör gerilimi eşittir kolektör emitör gerilimi, o da 11.26 volt bulunur. Son olarak Baz kolektör arasındaki gerilim yani VBC gerilimi eşittir birinci noktanın potansiyeli eksi ikinci noktanın potansiyeli. VB'de ne vardı? 0.7 volt vardı. Kolektördeki gerilimimiz 11.26 volt. Farkını aldığımızda 10.56 volt şeklinde baz kolektör gerilimini bulabiliriz. Devre şeklimiz bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Emitör ucunda eksi 9 voltluk bir gerilim, DC gerilim kaynağımız var. İşleme başlamadan önce DC analiz yapıyoruz. Kondansatörlerle işimiz yok diyerek onları bir devre dışı bırakalım. İstenilen şeyleri sırasıyla bulacağız. Tabii ki tüm transistör sorularında olduğu gibi işe baz akımının bulunmasıyla başlayacağız ki zaten bizden de IB istenmiş durumda. Devreyi daha düzgün, anlaşılabilir hale getirmeniz çözümlerinizin daha kolay olması, hatalarınızın minimize edilmesi anlamında oldukça faydalı olacaktır. O yüzden bu devreyi isterseniz bu şekilde çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi emitör ucunda kaç voltumuz var? Eksi 9 volt var. Toprak yani sıfır potansiyel noktasına göre emitör ucunu şuradan işaretleyelim. Burası bizim neyimiz arkadaşlar? Emitör ucumuz. Dolayısıyla burada şu an kaç volt var? Bakarsanız burası sıfırsa burası eksi 9 volt. Sadece ne yaptık? Kondansatörleri devre dışı bıraktık. Devreyi daha anlaşılır bir şekilde çizdik. Kolektör direnci ve sonra gördüğünüz gibi sıfır potansiyel noktasına bağlanmış. Böyle bir devre yapısı. Devre yapısına baktığımızda iki tane göz olduğunu yine görüyorsunuz. Buradan bir akım dolaşacaktır. Yine buradan bir akım dolaşımı söz konusu olacaktır. Giriş gözünden Kirchhoff gerilim kanunu uygulanırsa eksi IB çarpı RB eksi VBE artı VEE eşittir 0 olacaktır. Bazla emitör arasında sürekli olarak 0.7 voltluk VBE geriliminin bulunduğunu unutmuyoruz. Yine kolektörle emitör arasında transistörde tutulan bir gerilim yani VCE gerilimini unutmuyoruz. Bu ifadeyi düzenlersek IB için IB eşittir VEE eksi VBE bölü RB, değerleri yerine koyarsak IB'nin 83 mikroamper olduğunu görüyoruz. IB akımı 83 mikroamper arkadaşlar. Şuradan giren IB akımını bulduk. IB 83 mikroamper. Eğer IB 83 mikroamper ise şuradan geçecek IC ne olacaktır arkadaşlar? IC akımımızın değeri beta çarpı IB olacaktır. Dolayısıyla IC'yi hesaplarsanız 3.735 miliamper olarak IC akımını buluyoruz. Soruda bizden istenen neler var onlara bir bakarsak IB istenmişti. IB'yi ne yaptık arkadaşlar? IB akımını hesapladık. Onun beta kadar katı olan IC akımını hesapladık. Şimdi bizden VC gerilimi istenmiş. Kolektör ucumuz neresi? Burası. Bu uç kolektör ucu arkadaşlar ve buradaki gerilime ben VC gerilimi derim. Gördüğünüz gibi bu kolektör ucundaki gerilim buradan toprağa kadar olan gerilime eşit. Yani aslında burada ne var? Paralel bir kol olduğunu görüyorsunuz. Yani şurayı ben şöyle VC potansiyelinin olduğu noktayı bu şekilde görürsem şuradaki gerilim ile bu taraftaki bu koldaki gerilimin eşit olacağını görebilirsiniz. İstediğiniz yerden ister buradan kolektör ucuna gelin, ister buradan bu noktaya gelin. Aslında aynı gerilimin bulunması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Şimdi bakarsak buradan VC eşittir. Akım nasıl akıyor arkadaşlar? RD direnci üzerinden akımın geçişi, IC akımının geçiş yönü bu şekilde. Dolayısıyla böyle bir akım geçiyorsa bu direnç üzerinde oluşacak potansiyel farkı artı eksi bu şekilde gösteririz. Dolayısıyla burası sıfırsa burada potansiyel ne olacak? Sıfırın altına düşmüş ya da inmiş olacak. VC potansiyeli eşittir eksi IC çarpı RC olacaktır. İsterseniz buradan döngü denklemi de yazabilirsiniz Kirchhoff uygulayarak. Yani buradan buraya geçerken eksi RC çarpı IC, buradan toprağa inerken, bu noktadan toprağa inerken biliyorsunuz burası artı burası eksi, adı ne? VC. Yani aslında şu gerilim ifadesi şöyle de yazılabilirdi arkadaşlar. Eksi IC çarpı RC, evet, eksi eksi VC eşittir 0 ise devam ediyoruz. VC eşittir eksi IC çarpı RC. O da kaç bulundu? Eksi 4.48 volt olarak bulundu. Yani VC gerilimini de belirlemiş olduk. Son olarak baz ucundaki gerilim sorulmuş. Bunun baz ucu bildiğiniz üzere burası.
Burası baz terminali. Buradaki gerilimi bulmamız isteniyor. Buradaki gerilimi isterseniz RB direnci üzerindeki gerilimle bulabilirsiniz. İsterseniz de buradan gelebilirsiniz. Yani topraktan emetör ucuna, emetör ucundan baz ucuna da gelebilirsiniz. Her iki tarafta da potansiyelin eşit olmasını bekliyoruz. Eğer buradan gelirsek sadece bir potansiyel düşümü söz konusu. Burası sıfırsa buraya geldiğimizde, baza geldiğimizde ne olacağını görebilirsiniz. Potansiyelin düşeceğini, yani sıfırın altına ineceğini, bir düşme olduğunu görüyorsunuz. VB eşittir eksi IB çarpı RB, o da eşittir eksi 8.3 volt olarak VB gerilimini de hesaplamış olduk. Bir sonraki örneğimiz gerilim bölücülü bir yapı söz konusu. Daha önce çözmüştük böyle örnekler. Yalnız bir nokta var ki daha önceki örneklerde şu aşağıdaki uçta herhangi bir DC gerilim potansiyel kaynağı bulunmamaktaydı. Ama bu soruda burada da bir potansiyel var ve büyüklüğü de eksi VCC kadar, yani eksi 20 volt gördüğünüz gibi. Bu devrede bizden iki şey istenmiş arkadaşlar. Baz ve kolektör terminallerindeki gerilimler istenmiş. O zaman şu baz ucunu bir bulalım. Baz terminali burasıydı bildiğiniz üzere. Dolayısıyla ben buradaki gerilim bulursam VB olacak. Burası kolektör ucu. Dolayısıyla buradaki gerilim de VC gerilimi olacak. Bu iki gerilimi bulmamız istenmiş. Öncelikle devreyi anlaşılır hale getirmekte fayda var. Ne kadar basite indirgerseniz devreyi o kadar olur. Şimdi şuradaki gerilimi, şu iki uçtaki gerilime bakarsanız RC'nin üst tarafında da artı 20 var. R1'in üst tarafında da artı 20 volt var. Kaynakları ayırır. İki tane kaynak kullanacak şekilde bunu bu tarafa doğru eğersek, bükersek ne olacaktır? VCC R1 direncine bağlanmış. R1 direnci baz ucundan da toprağa doğru aşağı doğru inecek bir R2 direncimiz var. Ama şunu da unutmayalım. Burada da aynı bir gerilim ayrıştırması söz konusu. R2 direncinin altında eksi 20 voltluk bir kaynağımız var. Evet, dolayısıyla giriş tarafına baktığımızda aslında bir Thevenin uygulamak gerekiyor. Thevenin uygulamak suretiyle burayı tek gözlü giriş gözü haline getirirsek daha kolay işlem yapacağımızı biliyoruz.